Böyle bir havaya girdim. La evde yemek kalmadı. Abi sütle karın doyursaydı ya. Şirket yiyeceğim. Lazım. Abi ya. Beyler burada ok falan al. Şurada bir koyun var. Koyun. Koyun. Madenime mi girdin? Abi bir zombi çıkıyormuş. Ödüm kopar. Beyler zombiyle kovalamacı yaptım ben önceden. Öyle bir kovalama. Ödüm koptu. Lan yürü git. Lan defol git diyorum mal. Geri zekalı. Mal ya, yemin ediyorum. Minecraft Dog şampiyonasında kazandım ben bir kere. Hatta bir değil iki. Hayvanlarımı kesmeyeceğim. Çoğalsınlar öyle. Ne bakıyorsunuz lan? Geri zekalı. Zombi buldum kimindir? Beni okurduysan benimdir. Lan yürü git. Geber lan. Lan bir gebermedi. Sağ ol yemek için. Ama yemek yok. La okum bitti ya. Bir yumurtlamayın lan. Bir geçerim yumurtlarsınız. Öleceğim ya. Abi okum orada ya şuraya bir. 64'ünü harcamayacağım. 13 tane alacağım. Okum. Ödüm koptu. Anam tavuk buldum. Tavuk buldum yemindir. Sahibi yoksa benim. Köy buldum yemindir. Lan bir dur lan. Bir de durdun. Allah. Lan. Bir vurmasa. Lan şerefsiz. Lan terbiyesiz. Nerede lan sen? Allah. Ödüm koptu ha. Lan. Edeceğim senin okuna da boğuna da. Okuna boğuna edeceğim. Lan bebek. Lan bir öl lan. Lan bir git. Geri zekalı. Mal mısın oğlum ya da bir geliyor. Öküz. Al işte. Ha, geri zekalı gibi atmışım. Yemin ediyorum kazmayın. Beynime gir. Hadi girme lan.
Beynim kendi beynime layıksın. Ya da layık değilsin. Ayağıma giriyor. Ögüz. Terbiyesiz yemin ediyorum ya. Alt okum kaldı. Yemek lazım. Ya bir git bir git. Aa, kör oldum lan yemin. Lan oğlum bir git ya. Ne yiyeceğiz? Yürü. Beni görmüyor. Ama lan öküz ya. Beni görmüyor. Ve ölüyor. Oha lan. Yok. Ne geliyor? Hadi bay bay, ben kaçar. Dibe girdim la direkt. O kadar mı ağır? Hadi bay bay. Kendine iyi bak. O ne la, bebek zombi buldum. Bebek gelsene. Lan harbiden bebek lan. Bebi, bebi buldum. Allah, bebi geliyor. Abi bebiler sakat ya. Abi bebileri gıcık oluyorum. Gelsene bebek. Zaten çok minik. Haydi aynen bıçak. Lan ne? Ya büyülerine bıçak sokuyor. Öküz. Büyülerine bıçak sokuyor ya. Saygısız. Öleceğim lan. Bir de beynime bir oku geliyormuş. Deli olurdum lan. Biu. Tak tak tak. <laughs> Bloklar. Yemek. Öleceğim. Neymiş? Ateş direnci yok. Bu neymiş? Lan. Abi görünmezlikten yapmak istiyorum ben. Kalıcı görünmezlik iksirim olsa piş, havadan atsam kendimi vursam normal uyku alsam bir çeksem var ya bir koysam. Çok iyi olurdu abi ya. 6 tane daha eklersek 57 olur.
Ulan. Yatak yapamıyorum. Yatak yapacağım. En azından odaya defter durur. Miu, miu, mi, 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 miu, ni, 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 ni. Böyle şöyle al, bir mod daha ekleyeceğim ben böyle. Alttan vurdu mu ağaç devriliyor. O modu indirmeyi düşünüyorum ben. Ya mod indiriyorum da kuramıyorum abi ya. Minecraft'ta baltayla kesme. Gerçek hayatta yumrukla kır. Kırıl lan. Kırıl. Ekiz. Ah benim indi. Fırtınalar esiyor. Hele o şarkıyı biliyorsunuz galiba. Ben mesela uçarım mesela, yerlere ve göklere sığamıyorum. Benden mesela. Abi o şarkı güzel ya. Denemenizi tavsiye ederim. Anam bitti. Yiyeceğim seni. Oh oh oh. Doydum. Paralara gir bari, ne yapalım. Yatak. Yatak sığıyor. Oy, mi, mi. Aa, çakmak taşım var. Kaç ok veriyor? 4 ok. Doğru. 61. 4 oklu ayaklarsak 60. 5 65 olur. Mis gibi yedik. Abi ben kömür yemekleri mi eklesem bilemedim. Siyah yün. Beyler. Allah rahmet eylesin. Sun meydanı cennet olsun. Birini öldürelim, rahat rahat yaşayalım. Üzgünüm bebekler. Beyler oradan oraya gönderebilir miyim? Aa tavuk. Oha. <laughs> La 3 tavuğu birden vurdum lan.
Yumurtanızı emeceğim şimdi. <laughs> Yumurtanızı emeceğim şimdi. Ne oluyor lan? Eve hırsız girdi. Beyler eve yemin ediyorum. Lan! Senin yerin orada değil. Öküz. Çiğ tavuğunu gebert. İnşallah yanmamıştır. Ya yanmamıştır diyorum ya. Yandı gitti bile. Neyse beyler, bu minik videomuzdan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Lan ne diyorum lan? Daha 13 dakika olmadı. Hepinizi döveceğim. Hepinizi. Seni kırpılma vaktin. Eğlence mi? Bir puhta deme. Abi. Beyler. Minecraft'ta şöyle bir özellik olsaydı. Bir yerine tuttuğunda o zaman makaslıyorsun. Düt. Abi ben harbi geri zekalıyım. Harbi malım. Ama oyunun da mallığı var beyler. Oyunun mallığını söyleyeyim. Oyunun mallığı, ben makaslıya tıkladığım halde salak oyun vuruyor. Şunu diyecektim. Böyle bir yerine tuttun mu mesela, beline mi tutuyorsun bir koyunun veya ineğin? Makaslı dediğinde beynini falan yapsak. Böyle beynin içini açsak komik olurdu bence. Biraz da ürkütücü. Abi makasla tıkladık. Geberdi. Oh bir tane yiyelim. Bak chatte ne bakıyorum. Ben baka adam olacağım. Baka adam. Evet seyirciler, bugün videomu çekeceğiz. Slenderman videosu. Slenderman. İşte bir o Slenderman biziz. Daha oyuna dön dediğim. Ayarlar. Beyler şöyle bir dakika bir bekleyin. Her neyse beyler, kendimi gösterecektim de. Oh mis gibi. İşte yapıyorum. Abi bak böyle. Elimizde bu kadar, kafamızda ayı kadar. Bunu çözemedim ya. Her neyse arkadaşlar, dediğim gibi bugün videomuzdan Bu kadar. Lan. Kendinize iyi bakın. Like atın. Zaten kanalıma abone olun. Ve